E, P K X D oynuyoruz da ben yine yükledim. Onun için bunu aldım. altı yüz altı aldı. Yeni biraz daha yine öyle yaptım. Benim evim şöyle, şunları koydum, şunları koydum, şunları koydum, şunları koydum. Sonra şu sandalyelere koydum arkadaşlar. Evim mük olacak. Şunlar, banyo filan. Bunları şuraya koydum arkadaşlar. Ee, böyle böyle. Buraya o kıyafet şeyini şöyle koyacağım. Derken şundan koyacağım. Ee, bu kadar yani. Bir de sandalyelerden koyarım. Şuralarda dinlenme şey. Dın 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 dın. Koyarım yani. Bugün çok para kazanacağız. on altı on yedi bin T L falan kazanacağım. Param sınırsız olacak. <laughs> Girmesini bekle. Geliyorum arkadaşlar. Kapı açık kaldı. Yani pencere. Arkadaşlar e, bu oyun geldi. Moda. Yani hangi hangi çocuk çok güzel, yakışıklı yaptıysa, kaç kişi beğeniyorsa o kadar yani. Benimkini üç kişi beğendi diyelim. dokuz yüz veriyor. iki kişi beğendi diyelim. altı yüz veriyor. sıfır kişi beğendiğinde üç yüz altmış dokuz veriyor. Bir de dört yüz altmış dokuz. Ya görürsünüz, görürsünüz. Hmm, hadi. Hadi babam ye, ye, Adana ye. Arkadaşlar on üç dakikalık bir video çekeceğim. Yok. Hop hop hop. Full kısık olması lazım. Ben öyle seviyorum yani. Şunu, şunu aldım arkadaşlar. Lan ne alaka? Hadi kız baby di garanana baby. Tükürük manyağı. Şu.
Bir çocuk gördüm her gün tükürüyor yere. Ben ama öyle filan bir şey yapmam. Ben pis değilim lan. Kimse pis olmaz zaten. O birincilikle gidiyorum. Helal helal. İkincilikle gidiyorum helal. Allah! Yeter lan. Ananı. Çocuk gitti. O. Nasıl? Koş, koş, hoş, hoş, hoş. Üçüncü. Bunu bilir herkes. P K X D'deki ilk oynayan kişilere diyorum yani. Bunu her bunu bilmeyen böyle bir yarış. Kötü kötüler de olabilir. Böyle her yeri geçmeye çalışıyorsun. Suya düşersen oradan gidiyorsun. Parkur bu arkadaşlar. Bilenlere diyorum yani. Bunu bilmiyorum. Anlatamıyorum. Çoğunu anlatamam. Dört dakika olmuş. Ya. Parama bakacağım da. Uf. Benim şu ekrandaki şeyler var. yüz yetmiş beş zümrütü aldım arkadaşlar bunu. Ee, bence az para. Selamun aleyküm baba. Aleyküm selam kardeş. Aşkını beyona. Aşkını ver. Lan öküz. Geldim geldim. Geldim hepsini geçtim lan. Hepsini geçtim. Derken hiçbirini geçemedim. Bak hepsini geçeceğim şimdi. Kaçıncı olurum? Yorumlara yazın. Abi bilmem sekiz bin. Otuzuncu sekizinci olabilirsin. Beşinci olabilirsin. Birincisin abi. Yazabilirsiniz. Ben buldum. Ben biliyorum. Tabii dördüncü oldum. O bir kutu kalmış. Dın anne vela. Su. Brr. Arkadaşlar şu fotoğrafı bir çekeyim. Bekle. On vala. Vındınını vındını dınını. Bekle. Bekle çekilsin. Evet. Çektim arkaya. Görüyorsunuz. Evet.
P U B G Mobile'de her zaman birinci oluyorum arkadaşlar. Drog'dan tek drog'dan çeker arkadaşlar A V M. Biri drog'a gitmiş olabilir. Sonra öldürmüş olabilirsiniz. Sonra o çocuktan A V M çıkmış olabilir. Öyle olabilir. Yani çocuk droga gitti. Aldı eşyaları. Bir çocuk da onu öldürdü. Öyle yani A V M olduğunu hissetmezseniz olabiliyor. Yani A V M'yi görürsen bile A V M çıkar. Çünkü çocuk drogdan çıkmış, sonra çocuğu öldürdün. Nasıl? Nasıl? Heh. Birincilikle gidiyorum harekette. Bu tur kaçıncı olacağım? Videoyu durdur ve yaz yorumlara. Bir de bu videoya dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz like gelirse bu videonun hepsini çekeceğim. Üçüncü nasıl olacağım ya? Allah Allah. Oo, kıtı kıtı kıtı. Be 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 azagi. Oy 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 oy, ben bunu nereye koyarım? Bana ne lan mı? Yok oğlum, döverim. Bak seni döverim ha. Bekle. Yok yazmayın. sekizinci dakika olmuş zaten. Allah'ım ya. üç bin olmuş. Ve bir gidelim yapalım. Bakalım yani. Anne bana ne kikmi. Olmazsa yine gideceğim markete. Sandalyeler. Tek yedi yüz ellilerden alacağım. Hani o stopa de be midi karanana fe.
Yeter yeter. Yetmez. Yeter mi bilmiyorum. O zaman bilmiyorum de. Bilmiyorum. Yetti yetti. Yetmedi. Bir para kazanayım sonra geleceğim arkadaşlar. Yani oyun alanına gidip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar hemen geldim. Saniyelikti zaten. Niye durdurdum? Bir şey olmaz yani. Böyle arkadaşlar. Dı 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 dı. Hani o da bu da kararın sevgili. Reklam çıktı başıma. Bela. Öbür bölüm hemen. Arkadaşlar bir tane daha oynayacağım çünkü yani iki bin T L daha toplayayım. iki bin yedi yüz elli T L'm olsun. iki bin T L'de o şey alayım. Süre yeter mi bilmiyorum. Yeter. Oy. Baby shut up benim benim. Shut up benim benim. Baby shut up benim benim. En kötü YouTuber bence. Ben filan değilim. Bay Doktor filan değil. Ah. Böyle sayılı olan YouTuber'lar. Yok, kandırdım. Böyle A ile başlayan. Yo, ne alaka? Neyle? Neyle başlayan? Erkekler kırk beş. kırk beş veriyor önce. Onun için toplayamayacağım. Çok oynayınca az veriyor. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.